Benden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar bugün şut çekme videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, dün e, geçenki videoya tamı tamına arkadaşlar 12 like geldi. Biz 5 like istemiştik. Tamı tamına 12 like geldi. Arkadaşlar e, bu videoya da bir 13 like gelirse çok sevinirim. Ve isterseniz konuklarımı çağırayım arkadaşlar. Konuklarım Rüzgar yeni geldi. Yeni konuğumuz Rüzgar ve yine Gökay geliyor arkadaşlar.
Rüzgar geç. Eren'in yanına geç.
Evet Rüzgar
El sallayın sağ. Kameraya el salla.
Evet.
<laughs>
Merhaba.
Ve Eyüp kameraman ama şu anlık kameraman sonra o kaleci olarak yine
Aynen. Ee, sıra sıra.
Kaleci. Eyüp.
Rüz e, bak Eren bir kamera tutacak bir Gökay. Rüzgar tutmasın bence.
tamam.
Abi pardon.
Ee, üstüne taş koyarız.
Neyse arkadaşlar videomuza Tamam. Arkadaşlar bugün de e, çekilişi açıklayacağım ama aralarda açıklayabilirim belki de en sonlarda falan.
Bir videonun içinde iki video olacak. Çekiliş kısa olacak yani.
Çekilişi açıklıyorum. 56 abone geldi. Adamsınız. Helalsiniz. Hakkınızı helal edin. Hadi geçe.
Varsa söyleyebilirsin.
Aynen sözüm.
Söz yok.
Sözsüz.
Çok güzel çektim aslında.
Aynen aynen. Neyse devam.
Evet arkadaşlar ben vuracağım.
Evet Gökay vuruyor. Bakalım vurabilecek mi?
Hadi be.
He bu arada arkadaşlar 3 gol atan kazanır. Bunu da söylemeyi unuttum. Hadi isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar like atmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu da sizin için geliyor.
Yok.
Rüzgar vurdu ve gol mü? Gol mü?
Gol.
Gol! 1-0-0.
1-0 öndesin.
Bakalım Rüzgar mı yenecek, Gökay mı yenecek yoksa ben mi yeneceğim?
Rüzgarı çekti.
Evet Rüzgar'ı görüyorsunuz.
Çok heyecanlı çocuk.
Neyse devam ediyoruz. Evet Gökay vuruyor şu anda. Gökay bakalım gol atabilecek mi?
Eren beni
Vurdu ve yine kaleci.
Gökay'ı çektikten sonra ben çektim.
Tamam. <laughs> Neyse devam ediyoruz sıra bende.
Eren durdurun. Ya evet durdurun bak. Şöyle e, salaklaştık. Ama neyse hadi hadi.
Neyse atıyorum.
Arkadaşlar. Ya Eren yok.
Ve atamadı. Olsun devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet Gökay vuruyor ve çaktı.
Hadi be.
Arabaya geldi. Kaçmak yok bize. Hadi bay bay. Bu sefer gol atıyorum. Hadi bakalım. Efsane bir şut ve efsane bir gol.
Eyüp. Kurtarıyor gol.
Yok değil.
Galiba.
Değil.
Değil mi?
Ve rüzgar vuruyor ama.
Doğru Rüzgar iyi çekiyor arkadaşlar.
Aynen aynen. Devam. Evet hemen Gökay çekti ve
Değil. O kadar yüksekten atıyor ki.
crossbar oluyor ha. Crossbar crossbar. Neyse devam ediyoruz.
Bak. Bir dakika. Ne kadar çekmek gerekiyor?
Ah.
Eyüp'ü çekiyoruz.
Nani?
Çok güzel vurdu.
Ve Rüzgar vurdu.
Dört tane
Aga olmuyor. Hiç kimsenin golü tutmuyor bugün. Bugün şanssız günümüz. Devam edelim.
Arkadaşlar şimdi gol gelecek.
Çok yüksekten atıyorsun ya.
Evet.
İnanıyorum ya.
Hadi abi bir gol ya.
Çok iyi vurmuştum be.
Ama gol değil.
Başladı mı?
Şu an başladı kardeş. Eyüp çok güzel vurmuştu.
Hadi bakalım rüzgar çekiyor. Ve gol mü?
Gol değil galiba. Ne?
Gol mü?
Abi direkt galiba.
Onu bilmiyorum ben görmedim.
Bence gol oğlum. Ben gol değil mi?
Direkt.
Hadi direkt olsun. Devam ediyoruz. Evet.
İnanmıyorum.
Gökay.
Abi.
Gökay. Gökay vurdu.
Abi yeter ya.
Aga kaleci iyi ya.
Kaleciye bak adam.
Neyse devam ediyoruz.
Bak.
Vuruyor çektik. E, videoyu kısacık bölüyorum çünkü e, Sendel hesabı kazananı şimdi açıklayacağız. E, kimler varmış? Melis var, Gökay var, Eyüp var. Eyüp arkamda o da katılmak istedi. Ömer var, Selim var, bir tane de Ömer'imiz var ve Enes var arkadaşlar. Enes söylemiş miyim? Söylemedim herhalde. Evet hemen döndürüyorum bakalım kim kazandı.
Instagram'dan yazmayın arkadaşlar.
Aynen Instagram'dan yazdınız. Hepiniz Instagram'dan yazdınız.
Bir ben.
Yani bu sefer e, Eyüp şey YouTube'dan yazdı. Neyse bir daha inşallah böyle bir şey olmaz.
Çıkan kazanıyor.
Allah'ım lütfen Eyüp sen mi çıkacaksın? Kim çıkacak? Basıyorum abi.
Yok ben çıkmak istemiyorum.
Basıyorum şu anda. Bakalım kim kazanıyor? Kim kazanıyor?
Ben de arkadaşlar eğlencesine katıldım.
Kim kazanıyor? Ve ve Ömer mi kazanıyor? Selin mi kazanıyor? Ve Selin kazanıyor arkadaşlar.
Buradan senin arkadaşımıza tebrikler.
Selin'in arkadaşımıza bu hesabı veriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi isterseniz şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Kendini hesap kazanan. Devam edelim.
Bay bay. Rüzgar atacağına inanıyor muydu? Rüzgar. Evet başlattım şu anda.
Elimi çek, elimi çek.
Rüzgar. Rüzgar vurdu.
Gol!
Gol. Vallahi çocuk gol attı.
Arkadaşlar tutamazdım.
2-1-0.
Şu an 2 2 2
Devam ediyoruz.
Helal Rüzgar'a bir alkış.
Arkadaşlar ben neden sıfırım?
Evet.
Ben neden sıfırım? Beni yorumlara yazın.
Alkış da benden gelir.
Ben neden sıfırım?
Evet 0 Gökay.
Rüzgar.
Ama ilk golü bir inşallah atacağım burada.
Evet. Gökay vurdu.
Abi yeter ya.
Gol. 1-1-2 arkadaşlar. Şu anda rüzgar yeniyor.
Arkadaşlar ben bunları bilerek yapmıyorum.
Neyse devam edelim.
Başlattım. Şu an başladı. 5 dakikalık. Bir dakika. Kurtardı mı?
Evet rüzgardayız şu anda.
Haydi Rüzgar biz coştur.
Başta
Rüzgar atıyor.
Ya gol!
O gol. Gol attı lan çocuk.
Gol ne ki o biraz yukarı
Gol.
Vallahi bilmiyorum gol olabilir.
O biraz yukarı çıktı yani.
Aga goldü yalnız.
Abi yorumlara yazın ama biz gol değil diye sayacağız.
Bence gol.
Abi yukarı çıktı top.
Bilmiyorum gol mü?
Bak kurtardı.
Kaleci.
Bilmiyorum.
Top yukarı çıktı. O yüzden gol değil bence.
Tamam hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an Gökay atıyor.
Şimdi gol atacağıma inanıyorum ve iki herkes iki olacak.
Eren.
Abi top bir yerinde dur ya.
Beni çekelim.
Evet kalecimiz Muslera'yı çek.
Artık ha top yumur. Yumurma. Başladım.
Atan kazanır.
Gol değil. Gol değil.
evet rüzgar atarsa kazanacak ve atamadı ya. Atamadı devam. Evet.
Arkadaşlar son golümü atıyorum.
Gökay yatırırsa kazanacak.
Ve artık bitiriyoruz şu işi.
Bakalım bitirebilecek mi bu?
Geriye çek kanka.
Yani abi kale.
Aa iğnelere bak iğnelere.
Hadi at artık.
Ya yeter ya.
İşte bu. İnşallah ben kazanırım.
Başlattım.
Hadi rüzgar.
Başlattım. Dışarı.
Rüzgarda.
Evet arkadaşlar rüzgar. Rüzgar vuruyor. Dışarı. Devam.
Arkadaşlar Erenler diyor. Bir daha Gökay ikinciye Gökay kazanmasın diye.
Hadi hızlanın video çok uzadı.
İnşallah atamaz. Bastı.
Gol! Gol! Gol!
Değil direkt direkt üstü direkt üstü.
Gol! Gol! Gol!
Direkt üstü.
Gol! Gol!
Gökay buradan direğe çarptı buraya çarptı gol değil.
Aynen.
Abi oraya çarpıp içeri gir. Gol.
İçeri girmedi Gökay.
Arkadaşlar gol. Abi gol.
Devam ediyoruz.
Başlattım abi.
Evet arkadaşlar. Son atış mı? Son atış mı? İşte bu.
Şu an başlattık.
Kazandım arkadaşlar. Neyse. Evet. Şöyle bir alalım. Elif Sefa annemize bir ver.
Ya hiç bile bu aralar hiç videoda yokum. Bak kızıyorum size.
Evet arkadaşlar. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi kedi sesleri geliyor.
Aynen.
Kedi sesleri geliyor.
Yapma bir şey. Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 13 like gelirse 3. bölüm gelecek.
15.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.